Dame on gr. On ke.
Oğlum senin sesin bugün de az geliyor bak, sikeceğim senin mikrofonunu.
Kimin?
Senin. Fulluyorum dur.
Benim, benim sesim mi az geliyor?
Konuş bakayım.
Ananı sikeyim.
Nasıl bu?
<laughs> Şaka şaka.
Ay aç.
Nasıl? Aldın mı sesi iyi? <laughs>
<clears throat> Götünü sikeyim senin.
İyi mi?
İyi iyi düzelttim. Hayır.
Ananı sikeyim. Ya yine kotayı açmış. Amına koduklarım, evinizde Spotify yok mu? Siz niye habire burada şarkı dinliyorsunuz ya?
Oğlum buna niye <laughs> niye, niye kota var burada?
Bakıyorum. Para satmak için. Para sat anladın.
Para satmak istemiyor.
Biliyordum bırakayım.
Ya Türk botu işte. Tahmin edemiyorum lan bunu. Atacağım poşete yaz.
Kendi halinde bir oyuncu. Lay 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 lay.
Niye gelmedi lan?
Evet, çocukken Gorya kanalım vardı lan.
Serdar Ortaç bize telif atar mı beyler? <laughs>
Atabilir.
Amına be, amına bile
Uğraşmaz herhalde Serdar abim.
para oğlum.
Sen abi iki yüz free spin verirsen bir şey yapmaz.
Oğlum niye?
Herkes atıyor. Bu ne oğlum? Görüntü ne lan böyle bok gibi.
Oğlum <laughs> ayıp ayıp öyle denir mi amına?
Lan. Vallahi öyle denmez ya, çok ayıp.
Ne yapacağız? Ne yatırıyoruz bu şeyleri? Ah!
Ağlama oğlum, ne kim ağlıyor? <laughs> Ne oldu amına koyayım?
Kıştım.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Arabayla vuruyor piçi.
Kanka. El feneri nerede yakıp söndürüyorsun?
Kalk kardeş. Neye?
Hep yanıyor. Eğil, eğilince kapanıyor.
Kendi eğilince kapanıyor da niye, niye kapatmak istersin ki el fenerini amına?
Ya ben istiyorum abi.
Ya kırıldım, tabağı kırdım amına kodumu seni. Zenci.
Aktivasyon harfimiz ne? T mi E mi?
Aktivasyon yok oğlum. Eşyaları sol tıkla kaldıracaksın, böyle arabaya koyacaksın.
Mesela ben bu arabayı nasıl alacağım?
Sol tık, her şey sol tık.
Kaçın.
Lan.
Cüceler geliyor.
Cüce, Aa, bak mesela cüceleri tut, sol tıkla yere vur.
Nasıl yere vur?
Bildiğin sürükleyerek kaldır havaya, yere vur.
Ben birinin kafasını kırdım ya. Anın.
Oğlum yaratık var şurada.
Şu tut işte amına kodumu. Heh, vur yere. Bana niye vuruyorsun amına kodum?
Kapıyla oynuyorum ben oğlum.
Dur dur. Ananı sikeyim dur kırdım.
<laughs> Ee, sardı.
Lan para.
Ya amına kodum. Burak kendini bulmuş. <laughs>
Şunu çarpıp durmayın şunu.
Burada bira şişeleri var, alamıyoruz mu?
Shit.
Gel gel şunu kaldır.
O ne amına koyayım?
Ben kaçıyorum. Baki neredesin?
Petrol bulmuş. <laughs> Pardon, yanlışlıkla oldu.
Baki neredesin inşallah kardeşim?
<laughs> Tuvalette işedim ya. Şurada bir tane tuvalet buldum da. Ananı sik.
Lan yaratık var. Aa. Bizi öldürebiliyor ya.
Ya amına kodumun kurbağası bir dur ya. Sikim kırıldı.
Oğlum kaçmayın, sesiniz uzaklaşıyor. Alo.
Ne var?
Gittikçe sesiniz de uzaklaşıyor benden.
Evet. Ne oluyor lan dışarıda?
Buraya gelmeyin.
Evet yaratık var.
Nerede?
Eşyamı bırakır mısın?
Nasıl bırakayım?
Ne oluyor?
Oğlum ne sattınız amına koyayım?
O arabayı kırmadın inşallah. Celo! Ananı sikeyim. Beyler yardım edin. Beyler yardım edin. Peşimde antik büyücü var. Ananı siktirin gidin lan. Ananızı sikerim. Amına kodumu cüceleri. Ben orada Celal'in ölüsünü mü gördüm daha demin ya? Ya siktir git. Amına koyarım. Lan bir, bir- bitmediniz. Amına koyayım. Yaratık mı lan bu? Oğlum siz nereden geliyorsunuz böyle? Kaybol. Şşş, şşş. Ananı sikeyim. <laughs> Sus sus. Geldi amına koduklar. Oğlum seksen tane öldürdüm bunlardan. Hala geliyor amına koyayım. Nereden geliyor oğlum bunlar? Ali Baba'nın şeyi gibi amına. Ananı sikeyim, orada kocaman bir tane cüce var. <laughs>
Nerede lan? Oğlum Kerem'i unuttum ben.
Nereye gitti lan? Daha demin burada daha demin burada iki metre cüce vardı.
Kerem'i almayı unuttum.
Bak bu salağın ne yaptığını söyleyeyim mi sana? Tahminimi.
Ne yaptı?
Şey yaptı ya. Görevi yaptı ya, parayı bıraktı ya oraya. Kesin içinde bekledi gerizekalı, hem arabayı kırmış hem kendini kırmış.
Ha.
Ananı sikim, arkanda arkanda. Burak kardeşim. İ i i i i i. Lan amına kodumun. Oğlum bu şey mi lan bu? Adı neydi o sarışın piç, bir tane Süpermen gibi bir şey vardı ya Amerikan. Aman.
Evet.
Mal.
Rainbow bende var zaten. Haydi görüşürüz.
O bahsettiğim lavuğun ismi neydi?
Hangi lavuk?
Süpermen gibi böyle.
Kerem çıktı bu arada.
Niye çıktı o?
Rainbow, Rainbow için.
Uyuyacakmış.
Rainbow mu oynayacakmış? Ya amanı siktim. Silah buldum. Bilerek ateş etmedim size. Şimdi yarrağı yediniz ama. Öleceğim mi kardeşim artık? Oyuncak çekişle mermi mi dojlayacaksın amına kodum? Sikerim. Kerem niye çıkmış?
Adam yani Rainbow için.
Uykusu varmış.
Yorulmuş.
Uykusu mu varmış? Direkt ko- komple mi çıktı?
Ha.
He? Sesiniz gitti ki amına. Komple mi çıktı? Alo.
Ha.
Kom komple mi çıktı?
Alo Rainbow Rainbow.
Evet.
Evet.
Tamam o zaman Rainbow. Alt F dörde vurdum.